Evet, böylelikle gördüğünüz gibi elmasımızı bedavaya buradan almış olduk. Çok kolay bir şekilde. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl elmas alırsınız bedavaya onu göstereceğim. Öncelikle şöyle kaynaklar kısmına gelirsek gördüğünüz gibi buradaki fiyatlarını görüyorsunuz yani. Ben bugün bunları nasıl size bedavaya alabilirsiniz onu göstereceğim. Evet, hemen anlatmaya geçeyim bir yandan da. Öncelikle evet, gördüğünüz gibi yani burada fiyatla satılıyor. Bunu nasıl bedavaya alırız diye soruyorsunuzdur. Hemen onu göstereyim. Öncelikle bize bir uygulama lazım. Tabii ki iki çeşit şeyle birleştirerek bedavaya alacağız. Böylelikle istediğiniz kadar alırsınız durmadan. Evet, hemen Google Play'ime giriyorum. Ve buraya yazacağım şey Google Play anketler. Google Play anketlerimi indiriyorum. Evet, hemen açıyorum. Buradan izin verin. Gördüğünüz benim 87 lira 67 şeyim oldu buradan. Anketleri çözerek. Hemen öncelikle buradaki şu anda anketin yok. Daha fazla anket için buradaki profilinizi tamamlayın. Hemen ben de sizinle beraber tamamlıyorum. Bunların hepsini siz de şey yapın. Ekleyin yani ve buradan izin verin konumunuza da. Konum geçmişinize de izin verin. Her zaman yapın bunu. Şöyle gördüğünüz gibi burada açıldı. Şimdi buradan nasıl para geldiğini de hemen size göstereyim örnek bir anketle. Evet, şimdi size örnek bir anket yerini açtım. Şu an böyle gördüğünüz gibi size böyle anketler geliyor. Burada gördüğünüz gibi anketi tamamlıyorsunuz. Rastgele sorular. Diyor ki burada mesela iş kategori hangisi sizin iş durumunuza uyuyordur diyor. Mesela tam zamanlı bir çalışanım ben. İşvereniz ve işletmeniz birden fazla yerde çalışanları var mı? Evet deyin. Ondan sonra burada kaç çalışan var diye soruyor. Kaç çalışan olduğunu işaretledim. Ve de tüm iş yerlerindeki toplam sayısını soruyor. Ona da cevap verdim. Ve gördüğünüz gibi burada benim bakiyeme eklendi bu para. Yani böyle Google Play kredisi kazanıyorsunuz ve bu sizin Google Play bakiyeniz olarak yansıyor. Siz bunu direkt ödeme yaparken buradan kullanıyorsunuz. Şimdi yani mantığını anladınız ve eğer daha detaylı anlamak isterseniz aşağıya da zaten ilgili bir video koyacağım. Baştan sona kadar rahatça bir sürü anket gelerek para kazanma yöntemini de görürsünüz zaten. Az olduğuna bakmayın. Sizin sadece 10 saniyenizi alıyor sonuçta anket çözmek. Evet, şimdi ben bildiğiniz gibi 80 lira şey en düşük elmas paketi. Hemen şuradan şu anlık Google Play'imize giriyoruz. Şuradan gümüş, yani Google Play'in kendi puan kısmı var. Ben oradan kullanılan Brawl Stars için 10 liralık kupon kullanacağım. 500 şeye. Şöyle gördüğünüz gibi kullanıyorum. İşleniyor dedi ve başarılı. Yani 999'luk bir şey alırsam bana indirim sağlayacak yani. Ondan sonra bir tane daha alalım. 11 liralık olsun tam. Şöyle. İnşallah ikisini birden kullanabiliyoruzdur.
Tamam. Şimdi bunları da aldığıma göre hemen oyuna geri gireceğim. Bedavaya alacağım çünkü dediğim gibi. Bakiyeyi bedava yapıyoruz. Yani gayet basit. Anlaşılması da çok kolay bir uygulama bu arada. Sadece anket çözüyorsunuz. Şuradan dükkana girelim. Google'ın kendi sunduğu bir ürün bu arada. Şimdi buradan satın alma kısmına geldik. Tamam abi, biz bu anketleri çözdük, nasıl yaparız diye. Gördüğünüz gibi daha demin aldığım o paket sayesinde 69.99'a inmiş ve de üstüne bu benim bakiyem buradan şey olarak görünüyor yani 87.67 Google ödüllü anketlerden kazandığım şey burada Google bakiyesi olarak görünüyor ve buradan bir tıkla bastığımız zaman ödeme başarılı oldu diyor. Gördüğünüz gibi bedavaya. Evet, böylelikle gördüğünüz gibi elmasımızı bedavaya buradan almış olduk. Çok kolay bir şekilde. Yani gördüğünüz gibi yöntem gayet basit. Bu arada hemen Google ödül anketlere de gireyim. Hani sen şey falan yapıyorsun diye diyenler olur falan, aklınıza soru işareti kalmasın diye giriyorum. Şimdi burada benim Google bakiyem gördüğünüz gibi güncellendi. 18 lira 68'e geri düştü yani. Gayet basit bir yöntem yani gördüğünüz gibi zaten. Buraya anket gelecek, yukarıdan bildirim gelecek. Siz de anketleri cevaplayarak bakiye kazanacaksınız. Ondan sonra buradan da bedava alacaksınız. Bu kadar basit yani. Aklınıza kalan, takılan herhangi bir şey olursa bana sormayı, belirtmeyi yorumlarda unutmayın. Hepinize cevap vereceğim. Hepinizi seviyorum. Yeni eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.